Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, bol bereketli kazançlar. Ne yaparsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür. Yaramaz bir durumumuz yok arkadaşlar. Ortalık kurudu. Yağmurlar durdu. Bizim ahır kurudu arkadaşlar. Hayvanlar da yemlerini bitirmişler. Keyifleri yerinde. Yatıp dinleniyorlar. Bizim buzağlarda Soytürk'ün anasında koşturuyor arkadaşlar. Ne olmuş Soytürk'ün anasına? Soytürk'ün anası dünkü videomuzda boğaya gelmiş diyorduk ya. Tohumlanmış arkadaşlar. Herkül Soytürk'ün anasını tohumlamış. Yani işi bitmiş. Bizim buzağlar da onun peşinde koşturuyor şimdi. Yani bitmiş yani iş ama bizim bu anguslar güçlü ya. Bitmiyor yani. Hayvanların şeyi hırsı geçmiyor. Herkül tohumlamış bunu yani. Demir, Çınar, Yaman, Poyraz, Yaşar. Bunlar peşinde bunun. Herkül'ün ilgisi kalmamış yani. Azalmış, bitmiş gibi bir şey. Herkül de maşallah etlendi arkadaşlar ya. Vallahi etlenip gidiyor, yarılıp gidiyor, tüylerini de döküyor. Kendine kaşa yaptırmıyor. Bir kaşa yapsa git, yürü git, gelme bana. Şimdi boğa düve kızgınlıktayken boğanın yanına pek yaklaşmıyorum arkadaşlar ben. Çünkü kızıyor, kıskanıyor. Bize de sarabiliyor yani. O yüzden yaklaşmıyorum. Böyle uzaktan çekim yapıyorum. Bu kızımız da doğum yapacak inşallah. Bunun da var daha gerçi de iki ay falan vardır herhalde. Yaşar da dün tarttı arkadaşlar. Yaşar yüz yetmiş yedi kilo geldi. beş aylıktı. Şimdi bugün ne konuşacağım arkadaşlar? Bugün bu işe ilk başlayacak, bu işi ilk yapacak arkadaşlar için biraz bilgilendirme yapmak istedim. Bizimki sadece öneri, yatırım tavsiyesi değil. Yani yaparsınız, yapmazsınız, dinlersiniz, dinlemezsiniz. Size kalmış. Ama ben bu işi ilk defa yapacak olsam bu işe nasıl başlarım?
Ben bu işe ilk defa yapacak olsam bu işi ahır yapmakla başlamam arkadaşlar. Ahır yapmam, uğraşmam. Paramı da ahıra vermem. Ne yaparım? Zaten ülkemizde yeteri kadar ahır var, işletme var. Yani şu anda ülkedeki ahırların çoğu boş. Kiralık ya da satılık. Adam satıyor, yapmış, dünyanın parasını harcamış. Bir sürü emek dökmüş. Güzel güzel ahırları yapmışlar, işletmeleri kurmuşlar. İçine hayvanı koymuş. Bu işi idame ettirememiş. Hayvanı da satmış. Ahır elinde kalmış. Satmak istiyor, satamıyor. Yaptığı parayı kimse vermiyor. Ne yapıyor? Ya kiralıyor ya da boş tutuyor arkadaşlar. Ben bu işi ilk defa yapacak olsam giderim bir tane ahır kiralarım arkadaşlar. Bir yıllık sözleşme yaparım en az. Ahırı kiralarım. Ahıra da nasıl göstereyim size? Bu da olur bak. Kamil de olur. Yaşar da olur. Cuma da olur. Ha, şuradan göstereyim. Şu boyda böyle dana alırım arkadaşlar. Bu boyda dana alırım. Şimdi bu boyda dana kaç lira piyasada? otuz otuz beş bin lira bandında. Şimdi yine çıkarlar derler bu dana on beş bin lira etmez derler de. Bakın tohum arkasından bak. İneğin tohumu, Herkül'ün tohumu arkadan geliyor arkadaşlar. Tohumlanmış yani. Bu inek tohumlanmış. Dur şimdi lafı karıştırmayalım. Böyle danayı alırım. Gücüm neye yetiyorsa atıyorum beş yüz bin lira param var. otuz bin liraya alsam bu danayı on, on tane bu danadan alırım. on tane böyle dana alırım. iki yüz bin lirayı da kendime sermaye ederim arkadaşlar. Şimdi bu hayvan besiye girer. Şimdi bazıları girmez der. Bu hayvanın yayılması lazım der. Ot yemesi lazım der. Bana göre öyle değil. Biz hızlı besçiyiz. Biz hızlı besi yapıyoruz arkadaşlar. Biz hızlı etlendirip kesiyoruz yani. Alırım onu, on tane danayı koyarım ahıra. Beslerim, keserim. Baktım oluyor mu? Bu sefer yirmi yaparım, otuz yaparım, kırk yaparım, böyle çoğaltırım yani. Elimdeki parayı götürüp de işletmeye, ahıra, betona gömmem.
Ha benim yerim var diyorsan, tarlam var, arazim var, ahır yapacak yerim müsait diyorsan, ahır dediğimiz şey de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ha, şu duvardan örnek göstereyim size. Atıyorum küçük bir işletme yapacaksın, elli başlık bir yer yapacaksın. Şu alan elli baş hayvan alır arkadaşlar. Yani şu kadarcık yer elli baş hayvanı alır. Çok rahat bir şekilde alır. Besi için uygun. Bu kim? Buraya yatmış böyle. Gülce. Karanfil de orada yatıyor. Şu yani bu şu remorkun olduğu alan elli baş hayvanı çok rahat bir şekilde alır arkadaşlar. Yapacağınız şey ne? Yapacağınız şey duvar. Böyle kuzeyi ile doğusunu duvar yapacaksınız L şeklinde. Üstünü kapatacaksın. İki tarafı açık kalacak. Hiçbir şey olmaz. Çok da güzel bir ahır olur. Açık kalan yerine de bir tane yem yolu yapacaksın. Bir tarafına da suluk yapacaksın. Ana sana ahır arkadaşlar. Üstünü kapatsan da olur, kapatmasan da olur. Yarısını kapatırsan çok daha güzel olur. Yani buranın üstünün yarısını kapatırsan o zaman daha güzel, daha hoş olur. Daha konforlu olur. Yani ahır, ahır, ahır dediğimiz şey bu. Ahırın içine traktör girsin yeter arkadaşlar yani. Traktörle ahırın altını pisliğini çekersin. Dışarıya çıkartırsın veya remorka yüklersin götürür. Yani hayvanın altından, el arabasından, kürekten bok alıp dışarıya atma işi bitti arkadaşlar. Biz bu işleri yıllarca yaptık. Benim çocukluğum, gençliğim bok atmakla geçti yani. Affedersiniz, ben günde yirmi el arabası, yirmi beş el arabası ahırdan bok çıkartıyordum çocukken. Gençken yani on yedi, on sekiz, yirmi yaşlarımda bizim ahırımız kapalı sistem ahırdı. kırk beş baş hayvan alıyordu. Yani her gün bu hayvanların altından sabah akşam bok atıyorduk. Önüne yemi taşıyorduk çuvallarla. Altından da el arabasından, kürekten bok alıyorduk arkadaşlar. Boku ahırdan çıkartıp dışarıya götürüp atıyorduk yani. O işler bitti, o işler yalanmış. Yani ben şimdi rahat konuşuyorum. Tecrübe edindim. Ben bunların hepsini tecrübe edindim. Biliyorum yani, görüyorum, yaşadım, ettim, eyledim. O yüzden böyle rahat rahat konuşabiliyorum. Yani rahatlık bu arkadaşlar, bu. Açık besi, yarı açık besi. Rahatlık burada. İşçilik yok. İşçilik sıfır. Maliyet düşük.
Ne bileyim yani rahatlık istiyorsanız böyle bir işletme kurun kendinize. Hem maliyeti az, hem hayvan konforu için, hem kendi konforunuz için çok sağlıklı bir sistem. Yani onun için bu işe ilk defa girecek olan arkadaşlar bu şekilde yapsınlar yani. Gidip de betona yatırım yapmayın arkadaşlar. Beton döküp de her taraf beton, duvar, demir, o bu masraf etmeyin. Cebinizdeki sermayenizi koruyun. Hayvan sayınızı artırmaya çalışın. Yani şu anda bu işi yapmak isteyen arkadaşlar besiyle başlasın bu işe yani. Besiyle niye başlasın diyorum. Zararınızın en az olacağı şey besidir arkadaşlar. Besilik dana altındır. Yani danayı aldığın gün zarar etmezsin. Ama gidip de şimdi yüz bin liraya inek alırsan o paranın yani yüzde otuzunu zaten sil bir kere yani. Onu yüz bin liraya aldığın ineğe satmaya kalksan sana yetmiş bin lira belki verirler, belki vermezler arkadaşlar. Dünyanın bin bir türlü hali var. Şimdi hiç işi bilmiyorsun sen. Yani bu işin ne olduğunu bilmiyorsun. Bu işe balıklama dalmışsın. E, için içine bir girdin, aldın mesela elli tane süt ineği aldın, getirdin, ahıra koydun. Ahırı da yaptın güzelce cillop gibi. Baktın umduğun gibi olmuyor hiçbir şey. E bu sefer ne oluyor? E, satayım diyorsun. Bu sefer yüz bin liraya aldığın ineğe yetmiş bin liraya satamıyorsun arkadaşlar. Ama besi danasında öyle değil. Besi danasında nasıl? Aha bak Yaşar geliyor. Şimdi Yaşar'ı bugün otuz bin liraya aldın. Yaşar bir ay sonra otuz beş bin lira eder arkadaşlar. Yani durduğu yerde zarar etmez ama bu inek durduğu yerde zarar eder. Yani bu inek durduğu yerde zarar ama Yaşar zarar etmez. Yani bu işten zararsız çıkmak istiyorsan ilk defa yapacaklar bu işe besiyle başlasınlar. Besiyle. Yani önce besiyi yap. Hayvanın ne olduğunu gör. Öğren, işi azıcık öğren, tecrübe edin. Ondan sonra inek mi alıyorsun, düve mi alıyorsun? Bizim bu sistemi mi yapmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsan yap. Önemli olan bu işten zararsız çıkmak yani. Şimdi zarar edersen zaten bu işe küsersin, bir daha bu işe de girmezsin yani. Bulaşmaz. Yani bu işe ilk defa girecek adam besiyle girsin arkadaşlar. Ha, bu da bizim Maya'mız. Ayşe Hanım rica etmiş. Maya'yı özlemiş. Maya'yı. Kız Maya. Ah Maya. Ah. Maya'nın keyfi yerinde arkadaşlar. Maya. Vallahi burada Maya'nın emmediği inek yok herhalde. Herkesi emdi Maya buradan. Maşallah tut. Aha Maya ishal olmuş. Ne olacak? Herkesi emiyorsun Maya.
Boş durmuyor arkadaşlar. Tuttuğunu emiyor. Sütleri karıştırıyor birbirine. Ondan sonra ishal oluyor işte. Kötü ishal değil bu arkadaşlar. Normal ishal yani. Süt ishali. Bundan bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Bu kim? Bu da Kader kızımız. Yağmur. Yo, Defne Marin bu. Yüksel oğlumuz da orada yatıyor. Geviş getiriyor. Bu da Azra herhalde. Yıldırım. Maya ne yaptın kızım? He? Emici Maya. Bunun ismini Emici Maya koydum arkadaşlar. Herkes emer bu. Hiç affetmez. Bu da bizim Kaan oğlumuz arkadaşlar. Kaan da dışarıya çıkmış annesini emiyor. Maşallah Kaan'ıma. Hoppala. Ne yaptın Kaan? Sen ne zaman çıktın sen oğlum? Dışarıya ilk defa çıkıyor herhalde arkadaşlar bu. Ben dışarıda, dışarıda bunu hiç görmüyordum. Yeni görüyorum. Demek ki dışarıyı öğrenmiş. Annesinin sütünü emiyor. Arkadan, yandan, sağdan, soldan. Maşallah her yerden emiyor ya. Besi için ne kadar yer gerekli diyorsunuz. Bizim buranın metrekaresini soran çok. Bizim bu ahırın metrekaresi otuz beş bin metrekare, şey üç bin beş yüz metrekare arkadaşlar. üç bin beş yüz metrekare bizim gezinti ve yeme alanımız var. Yani bizim burada yüz hayvan varsa bizim burada hayvan başı otuz beş metrekare yer düşüyor. Yani bu hayvanın konforu için çok çok fazla yani. Bizim buranın kapasitesi beş yüz baş arkadaşlar. Yani beş yüz baş bu işletmenin kapasite raporu var. Yani resmi belgeli beş yüz baş şeyimiz var bizim burada. Kapasite raporumuz var. Ama bizim burada yüz tane hayvan var. Fazla var da yüz tane diyoruz biz işte. Ufak buzağları saymıyoruz. Ondan sonra oraya bizim kurbanlıkları ayırdığımız yer, e, orası da otuz beş metrekare arkadaşlar. otuz beş metrekare alanımız var bizim orada. E, altı hayvan var içeride. yedi idi, birini çıkardık. altı hayvan var. Yani yedi desek yedi kere beş otuz beş. Besi içinde beş metrekareye bir hayvan yetiyor arkadaşlar yani. Böyle büyük büyük ahırlar yapmanıza gerek yok. Besi için bak benim bu dediğim anlat, anlattığım sistemde çok büyük ahırlara gerek yok. Dur yem yoluna geçeyim size göstereyim. Daha rahat, daha net bir şekilde anlatırım.
Aha bizim yem yolu burası. Şimdi şu şu demirle şu direkle bu direğin arası e, dört metre. Buradan yedi hayvan çok rahat bir şekilde yemlenebiliyor. Yani bunun arkasını da otuz beş metrekare bir yer yaptığınız zaman yedi hayvanı burada besleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani yedi hayvan için burası yeterli geliyor. Yani ot, e, otuz beş hayvan yapacaksanız bizim padok gibi beş metre beş tane yapsanız yetiyor yani. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Bunun beş tanesinin arası yirmi metre. Yani yirmi metre yemlikten otuz beş tane dana çok rahat bir şekilde yemlenebilir. Arkası da ne olur? üç, beş, on beş, yüz elli. yüz elli daha koy. yüz altmış beş metrekare. yüz altmış beş metrekareye e, yem yolda dört metre. dörde beşte yirmide burası yüz seksen beş metrekare. iki yüz metrekare alanda otuz beş tane besi danasını besleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunun maliyeti ne olur? Bunun maliyeti de yirmi metre yem yolu. E, yirmi metre kaç metreküp beton gider buraya? Bilmiyorum, hesabını yapmıyorum da yani on yirmi metreküp gitse betonun fiyatını bilmiyorum ki ben ya. Beton kaç para şimdi? Yani şimdi bilmiyorum arkadaşlar, betonun, demirin fiyatını ben bilmiyorum şu anda kaç lira olduğunu bilmiyorum. Onun hesabını, maliyetini siz kendiniz yaparsınız. yirmi metre küp beton, iki, dört, beş, altı direk burada, altı direk burada, on iki tane, on iki boy altı metreden desem on iki boy direk, üstünün sacı, cartı, curtu, tamam işte bu. Başka hiçbir şeye gerek yok yani. iki yüz metrekare alanda otuz beş tane danayı çok rahat bir şekilde besleyebilirsiniz. Bu da bizim Soytürk oğlumuz arkadaşlar. Bu da annesi. Kardeş geldi Soytürk'e, kardeş. Yeni kardeşi inşallah dünyaya gelecek. Tohumunu aldı. Allah'ın izniyle dokuz ay sonra doğumunu yapar arkadaşlar. Besilik danayı nasıl alalım? Besilik danayı nasıl alın arkadaşlar? Dana alırken dananın sırtına bak. Kalçaya bak. Böyle arkası kalın olacak dananın. Sağlıklı olması önemli olan yani. Aldığın dana sağlıklıysa korkma ya. Hiç korkma. Ama hastaysa, hastalanırsa o zaman sıkıntı, iyileştiremezsin. Uğraşır durursun.
Yani bu hayvan alımı işleri biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yani hayvan alırken çok dikkat etmek lazım. Anlamak lazım. Biz bile yanılıyoruz yani hayvan alırken bazen bilemiyoruz, anlayamıyoruz. Adamlar hayvanı iğneyi vuruyorlar, canlandırıyorlar. İki gün sonra hayvan hasta oluyor. Bilmiyorum yani. Hayvan alım işini siz bilirsiniz. Ben karışmam o işlere. Bizim burada anlattığımız zararsız bir şekilde bu hayvancılığa nasıl başlanır? Biz bunu anlatıyoruz. Başta dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Kimsenin işine karışmayız. Kim ne yaparsa yapsın. Biz bildiğimizi konuşuyoruz ya. Yaptığımızı konuşuyoruz. Geyik de burada dün kattım sürüye de tadı yok bunun arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum buna ne yapacağız bilmiyorum yani. İnşallah düzelecek diye bekliyoruz. Deniz kızımız da buraya yatmış. Geviş çalıyor. Asel burada, Alf burada. Yem yolu arkadaşlar, yem yolunda yem kalmamış. Bak bitirmişler yem yolunu, sıfırlamışlar. Saat şu anda bir falan. İşte dörtte falan yemlerini atacağım bundan arkadaşlar. Durumlar, haller böyle işte. Yani işin özü hayvancılığa başlayacaksan besiyle başla, zarar etme arkadaş. Ben kimsenin zarar etmesini istemem. Direkt ineği alıp da ahıra sokup da işten bıkıp kaçacaksan zararsız kaç bu işten ya. Zarar etme yani arkadaş. Git dana al. Dana Cumhuriyet altını, inek gümüş. Ben sana o kadar söyleyeyim. Yani inşallah anlatabilmişimdir. yüz bin liraya aldığın ineği yetmiş bin liraya satamazsın ama otuz bin liraya aldığın danayı otuz beş bin liraya veya en kötü otuz bin liraya satabilirsin arkadaşlar. Aldığın paraya satma şansın var yani. Bir ay sonra, iki ay sonra ama ineğe satma şansın yok. Vermez kimse ya. Gidersin şimdi en güzel, en kaliteli ineğe getirirsin yurt dışından, ithal edersin veya buradan içeriden güzel bir çiftlikten alırsın. Ama sen aldıktan sonra ineğin fiyatı düşer arkadaşlar. Sen al, sana, sana satar o adam o ineği ama geri almaz yani o paraya.
Onun için bu işe başlayacaksan danayla başlayacaksın. Sonra inekçilik mi yapıyorsun? Bizim gibi melezleme mi yapıyorsun? Ne yapıyorsan yapacaksın yani. İşi bir göreceksin, önünü bir göreceksin. Acele etmeyin arkadaşlar. Bu işler aceleyle olacak işler değil. Bu işin en çabuk tarafı besi. Yani ne kadar en çabuk döneyim diyorsan besinden döneceğim bu işten. Besiyle döneceksin yani. Besiyi alacaksın, danayı alacaksın, altı ay, yedi ay, sekiz ay besleyeceksin. Sonra götürüp keseceksin. Paranı cebine koyacaksın arkadaş. Ben onu bilirim, ona giderim. Biz yıllarca da besçilik yaptık. Besiciliği de çok iyi biliyoruz yani. Biz günde ortalama bir hayvana bir kilo et aldırabiliyoruz. Kestiğimiz hayvanlarda et randımanları yüzde altmışın üstünde, yüzde altmış, yüzde elli altı, elli beşin altına hiç düşmedi yani bugüne kadar. Allah'a şükürler olsun. Bundan sonra da düşmez inşallah. Böyle arkadaşlar, umarım video faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenin. Kendinize iyi bakın. Dostça, sağlıcakla, hoşça kalın arkadaşlar.